İyi günler arkadaşlar. Merhabalar.
Ha şunu gösteriyor mu?
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dört Haziran iki bin yirmi dört, yerimiz Mecitözü arkadaşlar. İlkbaharda yaptığımız kabuk altı kalem aşıları. Kabuk altı kalem aşıların kontrolüne geldik arkadaşlar. Burada paylaşacağım konu arkadaşlar, normalde Temmuz ayında yaptığımız bizim streç alma işlemlerini bu bahçelerde arkadaşlar mecburen erken almak zorundayız. Bunun sebebinden neden olduğunu göstereceğim şimdilik. Şöyle kameraman şeklini değiştiriyorum arkadaşlar, yönünü. Bakın arkadaşlar. Şöyle bu aşılarımız üç kalem şeklinde çok güzel tutmuş. Herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle devam edelim. Bu ağacımız da üç kol şeklinde. Hepsi çok güzel tutmuş. Çok güzel açmış arkadaşlar. Bakın meyvesi bile üzerinde. Diğer ağaçlarımız da sürgünler yaklaşık otuz santim kırk santim olmuş. Şöyle devam ediyor. Biz burayı Nisan ayı gibi aşılamıştık. Bakın şöyle. Şöyle devam edelim. Sonra sıkıntılı ağaçlarıma geleceğim. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Bakın arkadaşlar özellikle bunlardan bahsedeceğim. Bakın arkadaşlar. Görüldüğü üzere buradaki bazı kalemlerimiz bazı kalemlerimiz ölmüş arkadaşlar. Başta canlıydı. Daha sonra ölmüş. Bunun sebebi ne diye araştırma yaptık. Bu yüzden geldik arkadaşlar. Şöyle bırakalım abi. Kameramızı bırakalım. Bakın iki tane kalemimiz açmış sonra ölmüş. Şimdi şöyle bantla aldım, ipini aldım arkadaşlar. Bakın. Torbayı aldım. Yukarı kaldırdım anda. Gördüm ki bakın arkadaşlar streç film çürüme yapmaya başlamış. Bakın şöyle. İçi su dolu. Buralar simsiyah olmuş. Bakın arkadaşlar. Simsiyah olmuş. Kalemler de kalem tutmasına rağmen sonradan çürüme yapmış. Bunları nasıl bir işlem yapacağız? Streç filmimizi alıyoruz arkadaşlar. Torbamız, toprağımız tekrar kalıyor. Toprağımız da biraz aşağıya kayacak şekilde, rahatlayacak şekilde toprağı açıyoruz. Sonra tekrar şöyle gevşek bir şekilde arkadaşlar ipimizi sarıyoruz.
Aynı şekil şurada bir sıkıntılı bir ağacımız daha var. Bakın buna geçeceğim şimdilik. Bunun strecini almış mıyız Sadık abi? Böyle dursun.
Tamam bekle.
Bakın arkadaşlar kalemler açmış, sonradan kurumuş. Hemen gelip müdahale yapıyorum. Bunları almazsak arkadaşlar kalemler kalemler çürür. Kalemler çürüdüğü için de aşımız başarısız olur. Bakın arkadaşlar şöyle.
Mantar gibi olmuş.
Su var, hala su bakın. Bu zaman biz bu streç alma işlemini normalde arkadaşlar Temmuz on beş gibi yapıyoruz. Fakat
Peki bunu sarmadan çapıt sarsak nasıl olur sarsaydık?
olmaz. Ya bunu yapmak zorundayız abi. Streç yapmak zorundayız. Hava almaması lazım. Ama bunun olmasının en büyük sebebi bu yıl neden oldu? Geç yağışlar, ilkbahar geç yağışlar arkadaşlar.
Sıcak olsun değil mi?
Hava almasın diye abi. Orada bir sera etkisi oluşturması lazım. Bir ortam oluşturması lazım bu bandın. Fakat iki yıldır özellikle sonradan yağan geç yağışlar şöyle dursun. Bakın. Bu kalemlerimizde sıkıntı yok. Çünkü altta sıkıntı yok. Bu torbamızı bağlasak olur, bağlamasak da olur. Çünkü gayet sağlam.
Şunu su gelmiş.
Evet arkadaşlar bir diğer ağacımıza geçtik. Onda da bakın ağlamayan sürgün, herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle ağaca da fazla zarar vermeden poşeti açıyorum. Daha sonra streç filmini alıp şunu aldım. Bunu olmaması için arkadaşlar sürgünler patlamadan iyice yarım metre bir metre olmadan alttan çıkan obur sürgünleri temizlemiyoruz arkadaşlar. Bunlardan bırakıyoruz. En az dört beş tane bırakıyoruz. Hepsini komple temizlemiyoruz. Sürgünlerimiz bir metre olur, kendi solunumunu sağlar. Ondan sonra alttan çıkan obur sürgünleri temizliyoruz. Onun da faydası olacaktır. Böyle çürüme olması için. Yine başarılı bir kol, başarısız bir kol. Şimdi ona bakacağım. Bakın. Şöyle aldım. Streci aldığım zaman arkadaşlar bakın çıkıyor ortaya. Şöyle yakından göstereyim biraz. Simsiyah. Yani komple çürüme yapmış arkadaşlar. Hemen bir diğer kolu da açayım.
Değil mi?
Kapatalım onu. Onu kapatalım. Diğerini açayım abi. Bakın. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Streç çürüme yapmış. Streci alıyoruz. Torba toprak duruyor arkadaşlar.
Bu arada bahçe sahibi Sadık abimin hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah
Çok çok memnunum. Allah razı olsun bir bin kere. Teşekkür ettim. Çok sağ.
Allah güle güle yemeği nasip etsin.
Bu yağmur çekiyor.
Şunu da bağlayalım abi. Yağmur başladı bu arada. Bakın diğer aşı kolları arkadaşlar. Bahçe sahibine gerekli bilgiyi verdik.
Yağmur beklemesin.
Bahçe sahibine gerekli bilgiyi verdik. Bunların artık herekleme zamanları da geldi. Bahçe sahibine gerekli bilgiyi verdik. Arkadaşlar bunlar herekler bağlanacak. Herekler bağlanmazsa bakın cevizleri üzerinde herekler bağlanması lazım. Herekler bağlanmazsa bunları kırar. Streç filmler alınacak. Bu arada çok kuvvetli bir fırtına başladı. Biz geldik, yağmur fırtına geldi. Bahçe sahibine göstermemiz gereken konuyu gösteriyor arkadaşlar. Gerekli bilgiyi verdik. Bir tane örnek herekleme yapılmış. Şöyle. Yine bu yılki yaptığımız aşılardan arkadaşlar. Telle bağlanmış burası. Telle bağlamak lazım tabi. Tamam. Böyle yaptım arkadaşlar. Streç filmini çekip alacağız. Bu taraftan açmadı, öbür taraftan.
Açıyor.
Şöyle arkadaşlar. Streç filmini alacağız. Bant, torba, toprak durabilir arkadaşlar. Onun durmasında bir sıkıntı yok. Bir yıl, iki yıl durabilir. Normalde biz bunu işlemi orada çok kuvvetli. Biz bu işlemi normalde Temmuz'da yapıyorduk. Bu yıl mecburen öyle yaptık. Fırtına çıktı, ben kaçıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere.